AZERBAYCAN ERMENİ TERÖRÜNE KARŞI DİRENİRKEN M H P'den dost ve kardeş halka klipli destek geldi. Üç Hilal AZERBAYCAN'IN YANINDAYIZ mesajını bu kez de Özüm Karabağ diyerek verdi.
Azerbaycan can közüm, Karabağ'dır ata gözüm.
Sözlerini M H P liderinin özel kalem müdürü Murat Çeliker yazdı, bestesini sanatçı Atilla Yılmaz yaptı. M H P, Azerbaycan'a desteğini bir de kliple dile getirdi.
Karabağsız Bakü yetim, benim gence de o öksüz.
Azerbaycan, Ermenistan'ın haksız işgaline direnirken Özüm Karabağ isimli şiirin klibi M H P'nin tüm hesaplarından paylaşıldı.
Türkmen yanın toprağıdır, Karabağ'dan ta Tebriz'e.
Türkiye'nin Can Azerbaycan'a kardeşliğinin ve dayanışmasının görüntülerle de pekiştirildiği klip sosyal medyada büyük ilgi gördü.
Verilmez bir karış toprak, Türk'üm işte bu son sözüm.
Her fırsatta Azerbaycan'a desteğini dile getiren M H P lideri Bahçeli'nin mesajıyla klibin finalinde de destek yinelendi.
Türk milleti her zaman Azerbaycan'ın yanında ve arkasında olmuştur. Bundan sonra da soydaşlarını hiçbir şart altında yalnız bırakmayacak.